İlk kez baba olmaya haftalar kala aldığı ani bir yumrukla beyin travması geçirdi ve çocuğunu göremeyecek. Polisin ne dediğini açıklayacağız çünkü ölümle ilgili beş kişi suçlandı. Burası Suçun İçinde sunan Law and Crime. Ben Elizabeth Milner. Bu suç için Scottsdale, Arizona'dayız. Yerel bir barın önündeki tartışma ardından cinayet soruşturmasına dönüştü. T J Pisatola ve eşi ailelerini büyütmekten heyecan duyuyordu. Bunu Haziran'da Facebook'ta paylaşmıştı. Bir sonraki büyük maceramıza hazırlanıyoruz. Harika eşim ilk çocuğumuzu taşıyor ve ailemizi büyütüyor. Daha mutlu olamazdım. iki bin yirmi beş sonbaharının sonunda çıkacak yeni Pisatola'ya hazır olun. Geriye bakınca bu paylaşım hüzünlü. Çünkü dört ay sonra T J vefat etti. Eşi artık dul ve o, mutluluğunu yaşama fırsatı bulamadı. Scottsdale polisi on bir Ekim sabahı ikide Patty's First Avenue Lounge'un dışına çağrıldı. Patty's bir bar ve T J orada küçük bir grupla bulunuyordu. Onlar araçlarını beklerken başka bir grupla aralarında bir tartışma başladı. Bu tartışma yumrukların konuştuğu bir kavgaya dönüştü. Tartışma sırasında T J'ye yumruk atıldı ve daha sonra aldığı yaralardan dolayı hayatını kaybetti. İki hafta tutuklama olmadı ancak polis olayın cinayet soruşturması olduğunu açıkladı. Maricopa County Adli Tıp Ofisi, T J'nin ölüm nedenini belirlemek için çalışırken. Soruşturmacılar yirmi üç Ekim'de T J'nin ölümüyle ilgili beş kişinin gözaltında olduğunu duyurarak önemli ilerleme kaydetti. Drew Menezes yirmi beş, Julius Husser yirmi yedi, Mark Whitford yirmi üç, Tony Becker yirmi altı ve Krista Molina yirmi yedi. A Z Family'in incelediği mahkeme kayıtları daha fazlasını ortaya koydu. Polis, T J ve arkadaşlarının on Ekim akşamı Patty's'e bırakıldığını, ardından iki bara daha gidip gece bir otuz bir kırk beş arası Patty's'e döndüklerini belirtiyor. Belgeler T J ve arkadaşlarının diğer müşterilere taşkın ve rahatsız edici davrandığını gösteriyor. Bu yüzden personel güvenlikten onları dışarı çıkarmasını istedi. T J ve arkadaşlarının bardan çıkarılması gerektiği ve güvenliğin o gece geri dönmemelerini istediği bildirildi. Patty's personeli ayrıca Scottsdale polisini de aradı. Polis geldiğinde suç olmadığı için kimse tutuklanmadı, T J ve arkadaşları serbestti. otuz dakika sonra her şey değişti. Yetkililere göre T J ve arkadaşları araç beklerken içlerinden biri Krista Molina adlı bir kadına çarptı. İsmi açıklanmayan arkadaşının özür dilediği ve yürümeye devam ettiği bildirildi. Mahkeme belgelerine göre Krista biriyle tartıştı ve ardından T J'nin grubu ile Krista'nın arkadaşları Drew Meneses, Mark Whitford, Julius Husser ve Tony Becker arasında bir tartışma çıktı. T J ve arkadaşları araç paylaşım noktalarına yürürken grup peşlerinden gitti ve polise göre Drew daha da ileri gitti. İddiaya göre Drew, T J'ye arkadan yaklaşıp yumruk atınca T J bayıldı. T J beton zemine düştü, başını ve boynunu çarptı.
Savcıya göre o yumruk T J'nin ciddi beyin hasarı alıp bilincini kaybetmesine ve bir daha toparlanamamasına yol açtı. T J baygınken dört adamın arkadaşlarına saldırdığı bildirildi. Savcılara göre videoda Drew'un başka bir mağdura yüzüne ve gövdesine yumruk attığı görülüyor. Daha sonra dört adam polis bara geri gelmeden önce olay yerinden kaçtı. Polis geldiğinde T J kaldırımda baygın halde yatıyordu. Hastaneye kaldırıldı, beyin ölümü gerçekleştiği ve aldığı yaralar nedeniyle hayatını kaybettiği açıklandı. T J'nin eşi, şimdi dul kalan karısı, onun ölümüyle yıkıldı. Fox on Phoenix'e şunları söyledi, eve vardığımı mesaj attım, o da keşke orada olsaydın diye cevapladı. Evde kalıp oğlumuzla ilgilendiğim için benimle gurur duyduğunu ve beni sevdiğini söyledi. Aldığım son mesaj buydu. Saat üç buçukta konumunun acil servise geçtiğini gördüm, her şeyi bırakıp pijamalarımla oraya koştum. Bu duruma kızmamaya ve onun düşündüğü o güçlü kadın olmaya çalışıyorum. Tek istediği şey en iyi baba ve en iyi eş olmaktı ama işi bitmemişti. Sevdikleri T J'nin dul eşi için GoFundMe kampanyası başlatıp açıklama yazdı. Pisatola ailesi adına hayatımızın en zor haberini paylaşıyorum. on Ekim sabahı değerli T J'miz yirmi dokuz yaşında cennetin kapılarından geçti. Hayatını çok erken kaybetmesine sebep olan hiçbir nedeni olmayan bir şiddet eyleminin kurbanı oldu. Onun kaybı kalbimizde boşluk bıraktı ve eşiyle yakında doğacak bebekleri için geleceği sonsuza dek değiştirdi. Bu trajedide bile T J organ bağışıyla başkalarına yaşam şansı veriyor, cömertliğiyle örnek oluyor. Julius, Tony ve Mark ağır saldırı suçundan Maricopa ilçe hapishanesine, Krista Molina ise saldırı ve kamu düzenini bozma suçundan Scottsdale şehir hapishanesine götürüldü. Drew Menezes ise ikinci derece cinayetle suçlanıyor ve Maricopa ilçe hapishanesine götürüldü. İlk kez mahkemeye çıktığında pişmandı. Ace Family'ye göre kötü bir geceydi dedi. Hiçbir şeyin böyle olması gerekmiyordu ve bunda kesinlikle kötü bir niyet yoktu. Savcılar, Drew'un daha önce şiddet suçu sabıkası olduğunu belirtti. Bu nedenle hakim bir milyon dolar nakit kefaletle tutukluluğunu kararlaştırdı. Genel olarak gerçekten korkunç bir olay ve bu durum bar kavgalarının ne kadar yıkıcı sonuçlara yol açabileceğini gerçekten gösteriyor. Şu anda davacı avukatı Rich Schoenstein bana katılıyor. Bugün katıldığın için teşekkürler Rich. Bu olay tartışmadan yumruklaşmaya ve ardından cinayet soruşturmasına dönüştü. Buna tepkini merak ediyorum. Özellikle T J'nin ilk kez baba olmasına haftalar kalmışken.
Birinin hiçbir sebep yokken ölmesi gerçekten trajik bir durum ve bu da tam olarak böyle bir olay. Bu, bilirsiniz, kontrolden çıkan aptalca bir bar kavgası ve bir nevi talihsiz bir kazaydı. Yani de, bence burada onu başının arkasından yumruklayan kişinin ne kadar suçlu olduğu konusunda bir soru olacak. Açıkçası ölümüne sebep olmayı amaçladığını düşünmüyorum ama böyle bir fiziksel kavga olduğunda sonuç bu olabilir ve insanlar bu yüzden sorumlu tutulmalı.
Evet. Peki Drew Meneses'in ikinci derece cinayetle suçlanmasına ne tepki veriyorsun?
Bu suçlamanın yükseltilmesi ya da hatta düşürülmesi ihtimalini görüyor musun?
Yükseltileceğini sanmıyorum. Yani bana göre yükseltilmesi kasıtlı cinayet planlanmış olurdu. Ve bu duruma bakıp onun mağdurun ölümüne sebep olmayı planladığını söylemenin hiçbir yolu olduğunu düşünmüyorum. Ama eğer bu onun bildiği ya da bilmesi gereken, ölüm ya da ciddi bedensel yaralanmaya yol açabilecek pervasız bir eylemse, o zaman ikinci derece cinayetten sorumlu tutulabilir. Ve burada olan da bu. Kafanın arkasına atılan vahşi bir yumruk, çok güçlü bir sürpriz yumruk. Bu birini öldürebilir ve burada da öyle olmuş gibi görünüyor.
Evet, ardından Drew bu gecenin kötü geçtiğini söylemiş, böyle olmamalıydı. Ama yargıç yine de ona bir milyon dolar nakit kefalet verdi. Buna şaşırdın mı?
Hayır, buna şaşırmadım. Kaçma riski de var. Sanırım onun bir tür sabıkası da var. Bunun onun kolluk kuvvetleriyle ilk deneyimi olduğunu sanmıyorum ve bu oldukça ciddi bir suç. Bu nedenle burada önemli bir kefalet belirlendiğine şaşırmadım.
Evet, diğer şüpheliler de, olaya karışan diğer erkekler ve diğer kadın da, erkekler ağır saldırı suçlamasıyla karşı karşıya. Krista Molina ise T J'nin arkadaşlarının çarptığı kişi. Ona saldırı ve kamu düzenini bozma suçlamaları yöneltiliyor. Bu suçlamalara şaşırdınız mı?
Kimin ne yaptığını tam olarak bilmiyorum. Tüm gerçekleri öğrenmemiz gerekecek ve dava mahkemeye taşınırsa kimin ne yaptığı tanıklarla ortaya çıkacak. Eminim bazı insanlar misilleme yaptıklarını söyleyeceklerdir. Onlar başlatmadı. Biliyorsun ben başlatmadım, bu tür durumlarda oldukça tipik bir savunmadır. Ama hepsi bir dereceye kadar saldırıyla suçlanıyor ki bu bir barda kavgaya karışan bir grup insan için uygun görünüyor. Biliyorsun filmlerde bunları çok görüyoruz ama gerçekten bar kavgalarına karışmamalısın. Yani bu riskli, çocukça ve tehlikeli.
Evet ve sonuçları oluyor şu anda gördüğümüz gibi. Şu anda biri öldü. Ve sence beşi de olay yerinde kalsaydı işler ne kadar farklı olurdu? Sence bu bir şeyi değiştirir miydi?
Bence bu ağır saldırı suçlamalarını etkilemez ama durumu daha da kötüleştirir diye düşünüyorum. E, herhangi bir tartışmaya, kazaya ya da yaralanmaya karışırsan yetkililer gelene kadar olay yerinde kalmak çok önemlidir. Hiçbir yanlış yapmamış olsan bile, sadece bir tanık olsan bile. Ve eğer bundan önce ayrılırsan dikkatleri üzerine çekersin. Çünkü neden ayrılıyorsun ki? Bence bu yanlış bir hamleydi. Durumlarını daha da kötüleştirip kötüleştirmediğinden emin değilim.
Evet ve merak ediyorum. Bütün bunlar olurken biliyorsun polis o noktada onları henüz tutuklamamıştı. Acaba T J'nin öldüğünü biliyorlar mıydı? Umursadılar mı bile? Bu da aklımdan geçen bir şey.
Ve o gece muhtemelen alkol alıyor olmaları olanları biraz olsun hafifletir mi? Yani daha önce de insanların sarhoş olduğu olaylar ve suçlar gördük ama bu olanları hafifletir mi? Yani biliyorsun, bu dava mahkemeye taşındığında bu bir şeyi değiştirir mi?
Yani genel olarak hukuki açıdan bakarsak alkol bir savunma değildir. Sarhoş olduğun ya da uyuşturucu etkisi altında olduğun için hiçbir suça karşı bir savunman olmaz. Sarhoş olsan bile davranışlarından sorumlusun. Bunu yasal olarak söylüyorum. Bir jürinin önünde jüri buna farklı bakabilir mi? Bir jüri buna farklı bakabilir mi? Bir bardaydılar, içki içiyorlardı. Kimse kimseye zarar vermek istememişti. Bu birinin evinin dışına çıkan bir kavga gibi değildi. Bence durumun gerçeği şu ki bir jüri buna biraz daha farklı bakabilir ama e, aslında bakmamaları gerekiyor.
Peki polisin gece erken saatlerde T J ve arkadaşlarının yasal olarak atılmadan önce taşkınlık yaptığını bildirdiği iddiasına ne diyorsunuz? Bu bir şeyi değiştiriyor mu sizce?
Duruma bağlı. Örneğin eğer kendilerini savunduklarını iddia edeceklerse taşkın davrandıklarının söylenmesi kesinlikle önemli olurdu. Belki de barın içinde başkalarıyla tartıştıkları için bu sadece karşılık verdikleri iddiasına yanıt olurdu. Yani eğer bir savunma versiyonları varsa ya da ilk o başlattı tarzı bir savunmaları varsa daha önce harekete geçmiş olmaları bence önemli olurdu.
Sence Drew'un savunması buna mı yönelecek? Yani bunun meşru müdafaa olduğu, onun kendini savunmak için hareket ettiği yönünde mi olacak? İddiaya göre ona arkadan beklenmedik bir yumruk attı.
Yani bakın, bana göre bu dava müzakereyle bir çözüme ulaşılması için adeta bağırıyor, değil mi? Bu birinin yapmaması gereken bir şeyi yaptığı bir dava. Bu korkunç bir şey. Ölüme yol açtı ama kimsenin onun öldürmeye çalıştığını düşündüğünü sanmıyorum. Yani bu tolere edilmemesi gereken vahşi bir hareket ile bir kazanın birleşimi. Her iki unsur da mevcut. Ya bu yüzden yetkililer uygulanabilecek en ağır suçlama olan ikinci derece cinayetle suçlayacaklar. Ve o da masum olduğunu söyleyecek. Açıkçası ortada bir yerde buluşmaları gerekiyor. Daha hafif bir suçlamayı kabul etmeli. Bir tür hapis cezası için pazarlık yapmalı. Bu hayatının geri kalanını hapiste geçirmesi gereken birisi değil. Muhtemelen biliyorsun, bilmiyorum, bir ceza raporu alırsın. Bu kişinin hayatının tüm yönlerini elbette bilmiyorum ama varsayalım ki sadece bu bir sabıkası var. Ve bu istemeden gerçekleşen yarı kaza gibi bir şeydi. Anlaşmalılar, o bir anlaşma yapmalı ve davayı mahkemeye taşımamalılar.
Bunu söyledikten sonra bu davanın bir jüri önüne gitmesine ne kadar şaşırırsınız?
Şaşırırdım. Bahse girerim ki bu iş çözülecek. Ama mahkemeye giden davalar da var. Hapiste bir gün bile yatmam diyen ve davasını mahkemeye taşıyan sanıklar var. Bu her zaman olur. Pazarlık yapamayız diyen savcılar da var. Bu ikinci derece cinayet ve bu suçlamaları yöneltmemiz gerekiyor. Yani dava devam ederse şaşırmam. Bahse girsem anlaşmayla sonuçlanır derdim ama dava da olabilir.
Evet, olabilir. Hukuk sistemimiz bu yüzden ilginç. Asla bilemezsin. Ve mağdurun ailesinin sanıklarla bir pazarlık yapılıp yapılmayacağı konusunda ne kadar söz hakkı olduğuna gelince, gerçekten ne kadar söz hakları var varsa tabii.
Bu yetki alanına bağlı, savcılara bağlı, ailelere bağlı. Bazı çok ses getiren davalar gördük. Biliyorsun sen de bir süredir bu işin içindesin. Bazı çok ses getiren davalarda yetkililerin, ailelerin bir kısmının ya da tamamının hemfikir olmadığı çözümler için pazarlık yaptığını gördük. Yani onların onaylaması gerekmiyor, değil mi? Ailelerin kimi yargılayacağımıza, ne için yargılayacağımıza, bu meseleleri nasıl çözeceğimize ya da davada hangi kararı vereceğimize karar vermelerine izin vermiyoruz. Savcılarımız var, hakimlerimiz var, jüri üyelerimiz var. Tüm bu kişiler adaletin sağlanmasını ya da en azından bir benzerinin sağlanmasını garanti etmekle yükümlüdür, aileler değil. Ama umarım onların da görüşleri alınır, umarım onlara kulak verilir. Bence ailelerin gerçekten de söz hakkı olmalı, özellikle de bir dereceye kadar affetmeye eğilimlilerse. Bence bu dikkate alınmalı. Bu yüzden umarım söz haklarını alırlar.
Evet, gerçekten yürek burkan bir vaka. Çünkü T J şu anda erkek bebeğinin doğumunu kutluyor olmalıydı. Şimdi ise maalesef yeni çocuklarının doğumunun yanında bir de cenaze planlamak zorundalar. Ve bu gerçekten yıkıcı ve yürek parçalayıcı bir durum. Rich Schoenstein, vaktiniz ve bu davayla ilgili görüşleriniz için size çok teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten çok minnettarım.
Elizabeth, seni görmek çok güzel. Misafirperverliğin için teşekkürler.
Çevrimiçi kayıtlara göre Mark Woodford, Julius Husser ve Tony Becker serbest bırakıldı. Hepsi ayak bileği monitörü takacak. Kayıtlara göre bu davayla ilgili durum konferansı otuz bir Ekim'de planlanmış. Inside the Crime'ın bu bölümünde bize katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Ben Elizabeth Milner.